Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Nasılsınız, iyisiniz inşallah, biz de iyiyiz çok şükür. Videonun başlığından da anlamış olmanız üzere bugün hayvanlarda dış parazit, yani bizim hayvanlarda bit görünmeye başladı arkadaşlar. Bayağıdır bir <clears throat> ilaç falan kullanıyorduk. Hatta kurt tavuğun altını falan yaptık. İlaçtan hiçbir şekilde iyi sonuç alınamadık. Farklı bir ilaç denedik arkadaşlar. Yani bizim burada bir veteriner hekim var. Kendisi de hobi tavukçuluğuyla uğraşıyor. Geçen bir ilaç paylaşmıştı. Facebook'ta oradan görmüştüm. Bir denemek istedim. Gittim sağdan internette falan da araştırdığımda güzel bir ilaç, etkili bir ilaç olduğunu, herkesin bir rahatladığını bahsediyorlar. İlacın ismi EXOLT ve 10 mililitre aldım. Şimdi bunu dedi 5 mililitre olacak şekilde dedi 5 litre suya koy. Ve sonra bir hafta sonra tekrar ver dedi. Dışkıları falan temizleme. Çünkü bu dışkısından falan dışarı atılıyormuş herhalde arkadaşlar. Yani dışkıyla beraber zehir olarak çıkıyormuş. Ve oradan da etki olarak gösteriyormuş. Şimdi hayvanların sularını dün akşamdan aldım. Şimdi sabahtan yemlerini verdim iyice susasınlar diye. Bir anda vereceğim suyu artık. Yedireceğim arkadaşlar. Ve ilacın şöyle yumurtası veyahut da şeysinin herhangi bir zararı yok. Sadece 15 gün boyunca etini yemeyin dedi. Yumurtasını yiyebilirsiniz dedi. Ondan dolayı kesilecek olan bazı horozlarımız vardı arkadaşlar. Onları kestim. Şu arkadaşa bir 15 günlük bir mühlet verdik. Şuna damızlık olma ayırdık. O şekilde yani arkadaşlar. Bunların hepsi falan susadı iyice. Hepsi su arıyor artık. Yavaştan biz de ilacımızı hazırlayalım ve verelim. Fazla bekletmeyelim hayvanları. Saat aşağı yukarı 11'e geliyor artık. Ondan dolayı şimdi başlayalım video. Şöyle bir problem oldu arkadaşlar. İyi güzel biz ilacı falan hazırladık. Ne güzel anlattım vesaire falan. Ama videoya başlatmayı unutmuşum. Yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi arkadaşlar şu an anlatayım size. Hemen bir kapatsak. İlacımız bu. Şöyle göstereyim. EXOLT olarak geçiyor. Bu 10 mg aldık. Bunu 5 mg olacak şekilde <clears throat> 5 litre suya karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra tavuklarımıza veriyoruz.
Yani verdik. Tavuklarınızın dışkısını falan temizlemeyeceksiniz. Bu ilaç dışkıyla beraber atılıyormuş. Yani atıldığı yerde mesela dışkı düştü orada. Bu ilaç dışkı devam ediyor. Devam ettiği sürece de şey olarak kalıyor, yani zehir olarak. O hayvana dış paraziti etkisini orada göstermeye devam ediyor. Aynı zamanda etinden, yani kanından ısırdığı zaman hayvanı aynı şekilde oradan da bir etki ediyor. Ama şöyle bir şey var. 15 gün boyunca eti yenmiyor. Yumurtasında herhangi bir durum yok. Sadece etinde bir problem gerçekleştiriyor. Onu yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu dış parazit yani bit çok kötü bir şey bu hayvanlarda. Sizin şeyinize ortak. Şu an kapları doldurdum ben. Az önce video kayıtlı zannediyordum ama kayıtta değilmiş. Ondan dolayı şey oldu. Bir ikinci sefer yaptık. Bizimden veteriner hekimimiz dedi ki kaç tavuk var dedim. Aşağı yukarı 30 tane falan bir tavuk grubumuz var hocam dedim. Tamam dedi. Sana bu yeter dedi. Bunu verdi. Bir hafta sonra tekrar yapacağız. O gün inşallah unutmayız. Bir aksilik çıkmazsa. Bugün günlerden çarşamba. Kaç Ocak? 26 Ocak. Pardon Ocak diyorum. 26 Mart çarşamba. <clears throat> Bir dahaki çarşambaya artık şey yapacağız. Bayramın kaçıncı günü oluyor artık onu pek hatırlamıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü günü falan oluyor herhalde. O gün de bu kalan ilacımızı kullanacağız. Bunu 5 litre suyu karıştırıyoruz. Ondan sonra hayvanlara veriyoruz. Ama hayvanların suyu iyice içeceğini, alışkın şey olacağını anlayın. Akşamdan aldım ben su kaplarını. Öyle bekliyorlar şu an. Verelim. İlaç da fazla böyle bekletmek istemedim. Hemen arka kameraya geçerek devam edelim arkadaşlar. Saçım yeni keselim nasıl olmuş? Suyu aldık. Bakın hepsi su istiyor ama şu tavukta böyle problemimiz var. Hepsini eşeliyor direkt. Yani bir delilik var yani. Gerizekalı şapşal düştü aşağıya. Bunlar içsin burada da. Bakın gördünüz mü? Bekle şurada aptal. Ha tavuk. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kana kana içmeleri lazım.
Şu tavukta şey vardı. Bayağı bir yoğun bitimiz vardı ya. Kurttan çıktı ya. Genelde kurt tavuklara dikkat etmem lazım arkadaşlar. Ya bir tanesi niye atlıyor arkadaşlar? Şimdi onunla uğraşacağım ya. Tutulmuyorlar arkadaşlar, insana bak. Çok şişman. Şöyle alacağım şunu 2 dakika arkadaşlar, şöyle yapacağım. Baksana şöyle şunları. Bakın görünüyor mu? Şöyle yapayım. Hayvan yediğine ortak ya. Şöyle küçük bir yavruysa hele gelişimi de şey yaptırıyor artık. Ya bizim firari. Of of. Şunu baksana uyanıkken. Ne hali varsa görsün arkadaşlar. Uğraşmıyorum. Tek başına bu hem şu işi yap hem bunu yap zor oluyor da. Amigolar. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Ya şöyle kana kana içiyor. İnşallah yararını görürüz ilacı. Şu karşıya vermedim. Şunu şu kapları tutuyorum diye. Ya sen çok meraklısın biraz ya. Üstünü basıp devirmesin diye uğraşıyorum ya. Bakın üstüne çıkıyor arkadaş. Duramıyor da orada. Beni yıkadılar yalnız.
İnşallah dedikleri gibi bir sonuç alırız. Şuna baksana dışarı. Hayvanları salmamız gerekiyor herhalde arkadaşlar. Çünkü dışkıyla da şey olan bir ilaç artık. Nasıl diyeyim mesela dışkıların kümelesi yapmaları gerekiyormuş. Şey yapacağım arkadaşlar. Şu ve o karşıda diğer tarafta sarı olanın diğer horoz yanına koyacağım. Horozlar bunları eşliyor artık. Akşam sabah yumurta yapabilirler. Şuna bakın ya. Kızım öteye. Yok bir şey dışarıda. Hindileri dışarı atacağım arkadaşlar. İn lan üstünden, in in. Şunun tipine bakın ya. Bak burada. Ya bak. Of. Çıktı yere bakın arkadaşlar. Şaka mısınız siz ya? Şu ölüyorsunuz işte arkadaşlar. Şu bizim küçük firari var biliyorsunuz ya, her gün diğer mama ilerin oraya karşı. Şöyle bir yapsa suyu devirdi arkadaşlar. Tavuk ölmüş susuzluktan ya. Şu mavicimiz. Ne su içti ya. Yok öyle. Yok öyle hemen dışarı çıkın boşlukta. Sarı kız. Hala ha. Sonunda kovdun kızım ya. Yeter artık size ya. Yok öyle kızım. Bugün biraz geç çıkacağız. Şöyle düz yere koyayım da dökmesinler bari. Şurayı kapatalım. Her taraf sırılsıklam ettiler. Oradan geçelim karşı bölüme.
Aha. Ne oluyor lan? En sinir olduğum şey var şu hayvanlarda şu salak salak hareketleri. Şu direkt üstüm meteor gibi atladı ya. Hiç sevmiyorum, salak bir şey ama. Hani tavuğun salağı da olurum desin var arkadaşlar bu. Öyle öyle diye bir ateşli hastalık geçirdi. Ondan sonra tavuk anormal hareketler yapmaya başladı. Şu salağı şimdi lamp diye aşağı atlıyor. Ya bunlar diğer tarafa alayım arkadaşlar. Orada verim suyu rahat rahat ya. Kapatıyorum burada, sonra devam ederiz. Sular falan verdik. Bazı şeyler vardı. Az önce göstermiştim. Bir salak tavuk vardı ya, ateşli hastalık geçirdi. Dışarı çıktıydı biliyorsunuz. Tabii bu dışkıyla yürüyen bir hani dışkıyla atılan bir ilaç olduğundan dolayı kafesi boş kalmasın dedim. Onu buraya koymuştum. Bir tane su koydum buraya. Bir tavuk bir su anasını satayım. Gitti devirdi yani. Neyse, bunlar bizim firar ekibiydi. Bu firar ekibini buraya koydum. Her gün buradan kaçanlar. Şu beyaz aradı kaynadı ama. Bunlar hepsi kaçanlardı. Bu genç horozu da buraya koydum artık.
O da burada onların arasında duruyor. Bunların diğer kardeşleri var. Onları bir geçen kesecektik. Yani kestik sabah. Çünkü 15 gün boyunca et yemedi. 15 gün boyunca boşuna yem yemesinin bir sebebi yok. Artıyetten tavuklar fazla horoz olduğundan dolayı stres oluyorlardı. Bunlar şöyle lahana verdim. Dün vermiştim ben. Bunları annem atmış telden şöyle buraya fırlatmış gitmiş. Hiç sevmediğim olay. Düzensizlik. Şöyle yerde şöyle şunu gördüm, sapı sinir oluyor. Bir de şu karşı kafesi kapatmıştık tavuklar şuradaki yere. Orada yumurta doğacaklar, yapacaklar yer yoktu arkadaşlar. Görüyorsunuz alttan da bak şu an şu mavicimiz yumurtayı saldı. Pat, yumurta kırıldı. Aşağı düştü, onu yiyorlar şimdi. Bunlara bakın yavaş yavaş zaten saat 12'ye geliyor artık. Boşluklar yukarı geçsinler. Burada var bir folluk var. Orada problem olmaz yani. Bunları buraya kapattık. Şu zaten kurt kurt bir şeyler var. Şu zaten her gün firari. O da öyle. Horozumuz da güzel olacak inşallah. Beyaz. Tavuk psikoloji sorunları var arkadaşlar. Aşağı yukarı 5 yaşında falan bu. Sultan kırması var arkadaşlar. Ya bu girmiş oraya yatmış oldu. Ne yapacak diye bilmiyorum. Ondan çıkarmadım, kaldı orada. Şimdi varsam oraya dışarı şey oraya gidecek, uğraştıracak. Ben bunların birini kaçırtıracak. O da onun kızı yalnız arkadaşlar, biliyor musunuz? Şu siyah var ya. Şu da hafif tepeli bakın. Onun kızı, bunun parçaları çok az. Nokta nokta şekilde. Onun kızı yani. Hem yumurta kızı hem kurtlu yaptı. Burada böyle arkadaşlar. Ortam biraz daha sakin oldu. Hint şeylerimizi şu horozumuz yanına koydum. O arkadaş zaten su kalmadıydı için onu devirmiş. O bayağı bir içtiler onlar yani. Çok bir önemi yok artık. Çok bir şey böyle bir parmak yani şu seviyede vardı, yoktu içinde su. Bunlar bayağı bir içti. Şimdi şu kalan suyu da o kafese koyduklarımı vereyim. Buraya açtım. Şimdi buraya yumurtluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu an 6 tane yumurtamız oldu.
Yok öyle bir dünya hanımefendiler. Siz alıştınız her gün dışarıda gezmeye. Millet burada kafeste bekliyor, siz geziyorsunuz. Yok öyle bir dünya artık. Horozumuz orada arkadaşlar. O da benden ürküyor şu an. Nereye gideceksin kızım? Hayır. Hayır. Bunu böyle devam edersem ilk kaçta gidecek mamagillerin kümesine orada kalacak. Şunlar yesinler de şu çöpler sonra falan alayım oraya. Çok rahatsız edici bir durum ya. Ben hiç sevmiyorum. Benim yaptığım işlem bu arkadaşlar. Alıyorum böyle buraya asıyorum. Bizim salak da gitti suyu devirdi, sinir etti beni. Bunların durumu böyle artık arkadaşlar. Böyle göstereyim. Annesi koca yaprağı almış ağzını sabahtan yemeye çalışıyor. Hah, aferin lan sana. Lan şunun ayağı ne olmuş? Arkadaşlar şunun ayağını bir anormallik görüyorum ya. Şişmiş gibi sanki. Şu yumurta işler bittikten sonra bunları toplarım. Şunları bir salarım akşam üzeri. Bu hava bayağı bir sıcak olacak belli. Benim şu evcil kızım bakın ya, çok tatlı bu. Baksana. Her gün şuraya yumurtlayan tavukların yaptığı işlem var arkadaşlar. Yok sizi dışarı falan. Firar edemezsiniz. Şimdi şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Civcivlerin suyunu buraya verdim bir buradan içsinler diye. Çünkü 5 litre su hepsine yetiremedim. Ya arkadaşlar tek başıma olduğumda kayıtlar biraz zor oluyor. Görüntü şey oluyor da. Başka bir yerle uğraşırken. Oğlum senin ayağında da var lan aynı problem. Baksanıza parmağın şiş değil mi arkadaşlar? Odaklasa.
Bakın. Onları bir güzel inceleyeyim. Ondan sonra tekrar şey yapalım arkadaşlar. Görüyorum arkadaşlar, bakın size. Görüyorsunuz mu? Şu bölgede bak. <clears throat> İnşallah ilacımız şey yapacak. Bunlar biraz kırgınlık hissetmeye başladım ben de. Baktım şöyle tüyümü çıkarıyorlar. Bitten de olabilir arkadaşlar. Ama bunlara bir vitamin takviyesi yapmaya çalışacağım. Bir de dışkılarıma bakıyorum, böyle bir kanlı durum vesaire falan yok. Anneler tüneye çıkıyor. Bunlar da annesiyle tüneye çıkıyorlar. Küçük paşa. Bu çok ele yakışır arkadaşlar. Oynayacağım mı lan? Büyüdü mü? Bak arkadaşlar, şu diğer horozumuzun yavrusu. Bir tanesi altı yer, onunla uğraşıyorum ya. Bunun yanında hanımlarını verdik arkadaşlar. Bunları diğer tavuklar eşleşiyor horozlar. Bunun yanında dursun arkadaşlar. Kanadı bir nebze biraz daha iyi. Son durum bu şekilde. Şöyle bizim aslan parçası. Erkek ya. Evet arkadaşlar, kapanışı Kulübali ile beraber yapalım. Güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kusura bakmayın, videoda biraz kamera görüntüleri şey oldu. Açıları vesaire falan. Nedeni işte acele yaptık biraz. Bir işte 3-4 yer şey koşturmaya çalıştım falan filan. Onların dolayı oldu. Neyse. Bir dahakilerinde böyle hatalar yapmamaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.